Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Reyhan, Bölüm otuz üç. O günden sonra babasının yanında kalmıştı Mihriban. Ali ve babası onu sonunda tedavi için ikna etmişlerdi ancak babasından ve Ali'den uzak olmayı kabul etmemişti. Doktor ona bir tedavi programı uygulayacaktı. Tedavi süresince babasının evinde kalacaktı kız. Önce ilaçlı tedaviye başlandı. Doktoruyla beraber her gün seans yapıyorlardı. Ancak Mihriban ona yaşadıklarıyla ilgili hiçbir şey anlatmıyordu. Doktor sabırlı olmalarını salık veriyordu. Bugün Reyhan dönecekti. Mihriban'ın ona çok ihtiyacı vardı. O sadece Mihriban'ın sessizliğini dinlerdi uzun uzun. Saate baktı yattığı yerden. Ali gelmek üzereydi. Onu yine çok özlemişti. Sabah erken gitmişti işe. Toplantısı olduğunu söylemişti. O kadar anlayışlıydı ki kocası. İyi ki doktorun dediği gibi ondan ayrılıp hastaneye yatmamışım diye düşündü. Ali de ayrılmayı asla kabul etmemişti. Keşke hep yanımda olsaydı diye düşündü. Ali yanında olsaydı hiçbirini yaşamazdı bunların. Ali karısına ne olduğunu hiç sormamıştı. Sadece her ne olduysa yanındayım demişti. Ne oldu diye soracak diye çok endişeleniyordu kız. Tedavi sonucunda ne olacaktı ki? Bedenini talan eden elleri mi keseceklerdi ya da o pislik adamın gözleri önünde küçük çocuklara yaptıklarını mı unutturacaklardı? Annesi yakalayınca çekmişti ellerini ondan. Sonra da başka çocuklara yaptıklarını seyrettirmeye zorluyordu. Öncesinde karanlıktan kaçarken gördükleri görüntüleri görmemek için kör olmayı dilemişti. Hep midesi bulanır ve kusardı. Şükran Hanım kızını sürekli doktora götürüyordu ama çaresizdi. Psikolojik demişti doktor. Haklıydı. O rezil adam hapse girene kadar Şükran onu hiç yalnız bırakmamıştı. Şükran ona hiçbir zaman sormamıştı neler olduğunu. O da anlatmamıştı.
Konuşmak değil, unutmak istiyordu. Beyni hep unutmayı seçmişti. Unutmuştu da. Hayatına asla bir erkek sokmamıştı. Karşısına Ali çıktığında ona hayır diyememişti. Hatta nikahları kıyılıp alnından öptüğünde kendisine dokunan ellerinden tiksinmemişti ve korkmamıştı. Ali'nin elleri onu kusturmuyordu. Mihriban gözlerinden akan yaşa engel olamadı. Ali ne zaman ki ellerini bedenine sürdü, Mihriban titredi birden. Ali onu sevsin istiyor ama büyük bir korku yaşıyordu. Biri gelmişti. Kapıyı çaldı gelen. Ali gelmiş olmalıydı. Yerinden kalktı, sabahlığını giyindi. Gelin diye seslendi. Açılan kapıda gördüğü kişi kardeşiydi. Can diyerek odaya girdi Reyhan. Geldin mi diye sordu kız yanına gelen arkadaşına. Reyhan arkadaşını kolları ile sararken iki kız hıçkırarak ağlıyorlardı. İki arkadaş sadece birbirlerine sarıldılar güç alırcasına. Can dedi Reyhan arkadaşından ayrıldıktan sonra. Biz hani can olduk ya birbirimize. Hani yıllar önce daha küçücük birer günahsızken. Ben seni kıskanınca kavga etmiştim seninle ve sonra can dedik ya birbirimize. Mihriban'ın ellerini avuçlarına aldı. Anlat bana Can. At içindeki zehri. Bak biz neler yaşadık seninle. Ben yetimliğimi sana anlattım. Sen özlediğin babanı. Ben baba demiyorum diye sen de demedin. Sen değil miydin benim anneme anne diyen? Ve her şeyden önemlisi bana Can dedin sen. Can, anlatmak istedim ama unutmak isterken konuşamıyor ki insan. Ama unutmamışsın dedi Reyhan. Unuttum dedi arkadaşının gözlerine bakarak. O zaman neden bu haldesin? Ben unutmuştum ama Ali, Ali bana dokundu. O, o adam gibi değildi. Ali sana onu mu hatırlattı diye sordu Reyhan. Hayır, hayır asla diyerek kafasını salladı. Ali, o bana dokunsun istedim ben ama ya Ali bana başka ellerin dokunduğunu anlarsa diye korktum. İşte o zaman, o zaman o iğrenç eller geldi aklıma, yapamadım derken ağlamaya başladı tekrar kız. Arkadaşının omzuna koydu başını. Ali abi çok üzgün dedi bir süre sonra Reyhan. Biliyor mu diye panikle sordu Mihriban kıza. Tahmin ediyor. Şükran teyzeyle konuşmuş.
O, o beni hep korudu dedi derin bir nefes alırken. Annem onu hapse attırdı. Sen bunu biliyor musun diye kaşlarını çatarak sordu Reyhan. Annem polise giderken beni de götürmüştü. Beni dışarıda bıraktı ama ben anladım o zaman. Çok sevindim hapse girince. O çocuklar kurtuldu o pislikten. Hangi çocuklar diye endişeyle sordu Reyhan. Sadece dokunmadığı çocuklar derken kızın sesi titriyordu. Sen? Ben hepsini gördüm. İstemedim ama gördüm. Kaçmamam için bağırıyordu. Bakmazsam da o gün başka bir çocuk getiriyordu. O iğrençti Can dediğinde içinden kocaman bir hıçkırık koptu. Bir, iki, üç, çok çok fazla çocuk. Kız, kız veya erkek. Çok ağlıyorlardı. Onlara yaptıklarını bana yapmadı. Annem kızdı ona. Seni öldürürüm dedi yakaladığında. Beni dışarı çıkardı, konuştu onunla. Benden uzak durdu ama sonra bana o çocukları seyrettirdi. İğrençti. Ben, ben anlatamam diyerek ağlamaya başladı tekrar. Canım benim, bitti. Hepsi bitti. Yıllar öncesinde kaldı artık. Kanmıştı. Ama yapamadım ben. Gözlerinden yaşlar düşüyordu birbirleriyle yarışırcasına. Ben, ben sevmem loş yerleri bilirsin. O, o günler gelir aklıma hep, pencerelerin kapattığı kalın perdelerden sızan ışıkla aydınlanan odalar beni boğar hep. Kocaman yüzük takılmış erkek eli. Ben tiksindim biliyor musun Can? Sahiplerini bile tanımadan tiksindim o ellerden. Uzun uzun konuştu iki dost. Mihriban anlattı içindeki acıları. Diline ne gelirse konuştu, kimseyle konuşamadıklarını. Gece yarısı olduğunda artık git evine sen de dedi. Zaten çok yorgunsun. Seninle kalsam dedi Reyhan. Yo yo git sen. Doktor Ali'nin benimle kalmasına izin vermedi biliyor musun? Senin için dedi kız. Ali gelmiyor ama ben gidip onun odasında uyuyorum. Onun elinin elimi tutması o aldığım ilaçlardan daha iyi geliyor bana. Can, eminim en kısa zamanda anlatacaksın tüm yaşadıklarını. Sanki, dedi Mihriban, üzerimden ağır bir yük kalktı. Sanki daha bir rahatım. Seninle konuşmak bana her zaman iyi geliyor.
Bana da biliyor musun? Bu arada Ali abi soracaktır bana. Tahmin ediyorum. Hatta şu an seni beklediğinden de eminim. Sen onunla konuşma. Ben anlatmalıyım ona her şeyi. Bana izin verin, kendi içimdeki savaşı bitireyim dediğinde dudağını ısırdı. Şu an onu kaybetmeye hazır değilim ben. Onu kaybedeceğini mi düşünüyorsun diye fısıltıyla sordu arkadaşının gözlerine bakarken Reyhan. Sen, sen onun için mi babanın evindesin? Mihriban sessizce Reyhan'ı onayladı. Asla seni bırakmaz. Onun üzüntüsü sen bu halde olduğun için. O seni çok seviyor. Neden onun sevgisinden emin değilsin? Ben kendimden bile emin değilim ki diye cevap verdi fısıltıyla Mihriban. Aradan iki hafta geçmişti. Mihriban hala girdiği dünyadan çıkmamıştı. Ali sabırla bekliyordu onu. Reyhan sadece sevgine ihtiyacı var demiş, başka da bir şey anlatmamıştı. Ali'nin ve Murat'ın tüm ısrarlarını cevapsız bırakmıştı. Doktor da başladıkları yerde olduklarını söylüyor ve sürecin uzun süreceğini, sabırlı olmayı tavsiye ediyordu. Ali ile aynı odada uyumak istemesini doktor çok olumlu buluyor, ancak uzak durmadan, yani araya özlem girmeden de çözüm olmayacağını ilave ediyordu. Mihriban okula da başlamıştı. Yasemin ve eşinin diğer kardeşleriyle de zaman zaman buluşuyordu. Doktor Ali'ye eve gelmemesini söyledi dördüncü haftada. Mihriban ile asla iletişim kuramıyordu. Geçen haftalarda kızı kendisi gibi olan kişilerle buluşturmuş, onlarla seanslara dahil etmişti. Mihriban her seferinde daha kötü olunca buna son verdi. Tacize uğrayanlar yaşadıklarını anlatmak istemiyorlardı aslında. Ancak yaşadıklarını anlatmadıkça da tedavi olmaları mümkün değildi. Erkek çocukları daha bir kendi dünyalarına sığınıp asosyal olurken, kız çocukları ise dışa dönük oluyorlardı. Kızlar kendilerini koruyacak baba gibi, eş gibi birilerine sığınmak ve onun ardına saklanmak istiyorlardı. Erkek çocukları ise erkekliklerini ya ispat etmeye çalışıyor ya da toplumda gördüğümüz, maalesef yol kenarlarında müşteri bekleyen tiplere dönüşüyorlardı. Ali yol kenarlarında bekleyen erkek olup kadın görünümlü insanları içi sızlayarak hatırladı. Ona en çok acı veren de ülkesinde bu iğrençliğin yaygın olmasıydı.
Mihriban güçlü bir kızdı. O tüm yaşadıklarını elbette Allah'ın izniyle atlatacaktı. Ali sürekli onun için dua ediyor, Rabbine yakarıyordu. Dilinde her daim aile olmak istiyorum Allah'ım. Sen beni Mihriban ile aile yap. Mihriban benim neslimin anası olsun duası vardı. Doktor Mihriban'ı tekrar aynı durumda olan insanlarla seansa götürmüştü. Bu defa yanında Reyhan da gitmişti ancak seansa katılmamıştı. Mihriban her zamanki gibi yine kusarak salondan ayrıldı. Konuşulanlara dayanamıyordu. Reyhan elindeki dergiyi karıştırırken doktor ve Mihriban'ı görünce ayağa kalktı. Arkadaşı yine bembeyazdı. Canım ne oldu derken ona sıkıca sarıldı. Olmuyor Can, inan olmuyor. Belki başkaları için çözümdür ama ben gördüğüm olayları ve unutmaya çalıştığım olayları dinlemek istemiyorum. Bu bana çok zor geliyor. Reyhan çaresizce doktora baktı. Mihriban, bazı olaylarla yüzleşmen lazım. Yaşadıklarımız yüzleşmedikten sonra bizim yakamızı bırakmaz. Gel canım, otur şöyle diyerek arkadaşını oturttu kız. Ben sana ulaşamıyorum. Senin iyileşmen için bekleyen ve gerçekten çok sabırlı bir eşin var. Seni de çok seviyor. Tam bazen tamam şimdi olacak diyorum ama sen ne benimle ne de senin gibi olanlarla dertleşmiyorsun diye doktor sitem etti. Yapamıyorum dedi Mihriban. Anlayın ne olur. Anlamaya çalışıyorum. Gerçekten iyileşmek istiyorsan lütfen gayret et. Başka bir yolu yok mu bunun diye çaresizce sordu Reyhan doktora bakarken. Başka çaresi mi? Şimdilik bu. Aslında çok da kötü değil durumun. Eşinle aynı odada kalabiliyorsun. Aynı yatakta da. Sadece elini tutsan da sen onunla yatabiliyorsun. Ali'yi benden ayırdınız ama dedi hiddetle Mihriban. Evet, ayırdım. O adamı istiyorsan gayret etmelisin. O senin için gayret ediyor. Saçmalıyorsunuz dedi Mihriban, doktorla kavga ediyordu adeta. Can, doktor haklı aslında. Sen doktoru dinlemelisin. Olmuyor Can, olmuyor. Yapamıyorum. Doktor hanım, bana anlatması yetmiyor mu? Size anlatması en kolayıydı. Ali Bey'e anlatmanıza izin verdi mi? Ya da bana? Hayır diyerek Mihriban cevapladı. Buna hazır değilim ben.
Sorun da burada. Sen iyileşmeye hazır değilsin. Mihriban doktordan bakışlarını Reyhan'a çevirdi. Eve gitsek mi artık? Kaçış en kolay yol değil mi dedi doktor. Mihriban ayağa kalkarken tekrar oturdu. Bakın bu konuda çok haklısınız. Kaçış kolay yol. Ve ben kaçmayı tercih ediyorum. İyileşmeyi elbette arzu ediyorum. Bir an önce de iyileşmek hem de en çok istediğim şey. Ancak elimden gelen de bu. Çaresizliği çok belliydi. Ve ben eşimi çok özledim dediğinde doktor gülümsedi. Şimdilik mümkün değil diyerek doktor ayağa kalktı. Yarın geleceğim, görüşürüz diyerek onlarla vedalaştı. İşinize son veriyorum dedi Mihriban. Dik dik doktora bakarken seslendi ardından. Kadın geri döndü. Beni işe Ali Bey aldı. Size hayırlı günler diyerek yanlarından ayrıldı. Mihriban bir süre arkasından baktı. Sonra kendisine garip bir şekilde bakan arkadaşına döndü. Sakın ağzını açma Can. Çantasını eline aldı ve birini aradı. Doktor hanım. Özür dilerim. Haddimi aştım. Farkındaysanız sevindim buna. İyi olur. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık diyerek telefonu kapattı. Kendisine şaşkınlıkla bakan arkadaşına döndü. Ukalalık yaptım. Kaç yaşında kadın benim için o kadar didinirken ben gerçekten terbiyesizceydi yaptıklarım. Can, sen gereğini yaptın ve özür diledin. Hepimiz bazen haddimizi aşabiliyoruz. Sen erdemli davranıp özür diledin. Kuldan af dilemeyen Rabbinden bağışlanmasını isteyemez dediğinde Mihriban başıyla onayladı onu. Can dedi tüm şirinliğiyle Reyhan'a. Ali'yi arasak. Yani senin telefonuna. Şey, doktor yasakladı ya konuşmamızı. Ara tabii. Ama bu keyfi bir yasak değil biliyorsun. Senin için konulmuş. Tamam. Doktora ters çıktım ama ben de haklıyım. Olmuyor işte. Ben o insanları dinledikçe daha kötü oluyorum. Yine onların yanına götürdü beni. Bu sefer on beş yaşlarında bir çocuk vardı. Konuşmaya başlar başlamaz, ya Can midem kaldırmıyor, inan kaldırmıyor bunu. Tamam. Bir daha getirmez sanırım seni doktor buraya. Gelmem zaten. Telefonun diyerek avucunu açıp arkadaşına uzattı. Reyhan telefonunu kızın avucuna bıraktı. Özledim onu dedi arkadaşının gözlerine bakarken. Anladım canım derken Reyhan, Mihriban kocasını aradı telefonla. Efendim bacım. Ali. Mihriban, ne oldu güzelim? İyisin değil mi diye sordu karısının sesini işitince.
Elbette iyiyim. Seni özledim ben, dedi kız. Ay yüzlüm, bu bizim iyiliğimiz için. Hayır, değil diye itiraz etti Mihriban. Canım benim, doktor sana nasıl ulaşacağını bilemiyor. Kendine duvar ördün. Lütfen doktora seni neyin bu hale getirdiğini anlat artık. Ben deli değilim. Ne yapmaya çalışıyor bu doktor? Ben zaten küçücük bedenlere ne gibi iğrençlikler yapıldığını biliyorum. Yeni hikayeler duymak da istemiyorum artık. Artık o çocukların yüzlerini de görmek istemiyorum. Ya da ya da bir kız veya erkek çocuğunun bedeninin nasıl talan edildiğini ben biliyorum. Defalarca gördüm. Ben onlarca kez izledim o iğrençliği diye bağırdı. Sonra telefonu fırlatıp duvarda kırdı. Titreyen ellerinin arasına başını aldı. Bu gözler, bu gözler kör olsaydı, bu kulaklar sağır olsaydı diye feryat ederken kız yere yığıldı. Ali aceleyle hastaneye geldiğinde Mihriban kolunda serumla bembeyaz bir yüzle yatakta yatıyordu. Reyhan ve doktor onunla birlikte odadaydı. Kapıyı açıp içeri girdi. Mihriban diyerek baygın kızın yanına ulaştı iki adımda. Baygın Ali Bey diyerek doktor Ali'ye bilgi verdi. Ali soran gözlerle bakınca biraz zaman alacak uyanması. Doktoruyla görüştüm yolda. Ali kızın alnını öptü sevgiyle. Allah'ım ona ve senin merhametine sığınan herkese yardım et diye dua etti içinden. Abi ona çok ağır geliyor bu yaşadıkları. Sanırım biz, biz onu biraz yorduk mu ne? Derdimiz iyileşmesi dediğinde odanın kapısı çalındı. Ben bakayım diyerek kapıyı açtı Reyhan. Yasemin abla? Yasemin odaya girdi. Meslektaşına baktı soran ifadeyle. Doktor hanım, hasta sinir krizi geçirmiş. Sakinleştirici yaptık, uyanmasını bekliyoruz dediğinde başıyla onayladı Yasemin. Artık ben ilgilenebilirim doktor hanım. Size çok teşekkür ederim. Dosya size mi geçti diye sordu doktor. Evet, ilginize çok teşekkür ederiz. Sağ olun doktor hanım dedi Ali doktor çıkarken. Doktor kapıyı kapattığında Yasemin olayları incelemeye başladı. Doktor uygun tedavi uygulamış. Bundan sonrasına Doktor Handan Hanım karar verecek. Tabii bu arada ilaçlı tedavi gerekebilir. Yasemin abla, sence Doktor Handan'la devam etmemiz doğru mu dediğinde Yasemin, neden diye sordu. Doktor Handan araştırdığım kadarıyla alanında en iyilerinden biri. Mihriban'la anlaşamıyorlar. Uymadılar birbirlerine. Anladım. Reyhan, biz hiçbirimiz Mihriban'ın sorununu bilmiyorken doktor hanım onun sorununu anlamış ve aslında anladığını da anlayınca uzaklaşmış doktordan.
Mihriban aslında kimse tarafından bilinmek istemiyor. Saklandığı her şey sakladığı yerde kalsın istiyor. Mesela şu an Ali de bir şeyler bilecek tüm korkusu. Şunu anlamıyor. Geçmişte hatta aklı bile tam teşekkül etmeden yaşadıklarından onu kimse yargılamayacak. Bence sorun bu dedi kızın ellerini avuçlarında sıkıca tutan kocası. Yaşamak zorunda olduğu şeyler onun suçu değil ve ben ve ailem onu asla ve asla yargılamayız. Kızın yüzüne bakarken gözleri doldu. Annem ve sanırım babam da konuyu anlatmadık ama tahmin ediyorlar. Sadece Mihriban ne zaman iyileşecek dertleri o. Tamam, toplum olarak tutucu bir toplumuz. Ancak bizler iman etmiş insanlarız. Biliyor ve inanıyoruz ki Mihriban bir bebek kadar masum. Ah ablacığım, zaten sorun siz değilsiniz. Hatta Saliha teyzenin verdiği huzuru hiçbir yerde alamıyor o. Annem onu bizlerden biri olarak görüyor ve Ali'nin yıllarca özlemini çektiği eşi o. Haberi aldığımda annemleydim. Şu an odamda benden haber bekliyor. Annem, annem burada mı dedi Ali. Evet, duyar da kalır mı hiç? Aklı Mihriban'da. Her gün Allah'a dua ediyor Mihriban iyileşsin diye. O, o da annemin bir kızı. Allah razı olsun ondan. Çalan kapıya çevirdiler bakışlarını. Sanırım Murat geldi diyerek Reyhan kapıyı araladı, dışarı çıktı. Hoş geldin canım. Nasıl oldu? Pek iyi değil. Dediğim gibi sinir krizi geçirdi. Allah yardım etsin. Şimdi nasıl peki? Baygın. Ali içeride mi? Evet. Biraz önce geldi. Murat uzanıp karısının elini tuttu. Peki sen, sen nasılsın diye sordu gözlerine bakarken. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.